Tabağımdaki Lezzetler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere pratik ve bir o kadar da lezzetli olan mantar kokoreç tarifini paylaşacağım. Dilerseniz tarife başlayalım. Tarifimize mantarlarımızı soyarak başlayalım. Ben mantarların yıkanmasını doğru bulmuyorum. Lezzetini kaybettirdiğini düşünüyorum. Bu yüzden ben soyarak tüketiyorum. Sizce mantar yıkanmalı mıdır, soyulmalı mıdır, nasıl tüketilmelidir? Bunları yorumlarda beraber tartışabiliriz isterseniz. Bir miktar zeytinyağını tavaya ekleyelim. Zeytinyağımız tam anlamıyla ısındıktan sonra 2 adet orta boy doğradığımız kuru soğan ve 1 adet yeşil biberimizi ekleyelim. Mantarlarımızı gördüğünüz gibi minik minik doğruyoruz. Soğan ve biberlerimiz kavrulurken üzerine bir tutam şeker ekleyelim ve 1 adet rendelenmiş sarımsağımızı ekleyelim. Soğanlarımız karamelize olana kadar kavurma işlemine devam edelim. Ve daha sonrasında üzerine doğradığımız mantarlarımızı ekleyelim. Mantarlarımız öncelikle suyunu bırakacaklar, daha sonrasında suyunu çekecekler. Suyunu çektikten sonra baharatlarımızı ekleyelim. Toz kırmızı biber, karabiber, tuz, kimyon. Damak zevkinize göre baharatların oranlarını isterseniz artırıp da azaltabilirsiniz veya açıklamaya eklediğim oranlarda da ekleyebilirsiniz. Daha sonrasında üzerine bir yemek kaşığı tereyağımızı ekleyelim ve kavurmaya devam edelim. Kavurma işlemi bittikten sonra şöyle bir güzel çeyrek somun ekmeğimizi suyuna bandırdım ve arasına ekledim. Tereyağı eklemeyene kadar vegan bir tarifti. Vegan olan arkadaşlarımız tereyağı eklemeyebilirler. İkinci çeyrek somunumuzu aldım. İçini dolduruyorum bir güzel. Ben içerisine bu sefer de kuru soğanlı sumaklı bir salata bıraktım. Ekşili. O da çok yakıştı. Deneyebilirsiniz. Ve mantar kokoreçimiz hazır. Toplamda 4 çeyrek dolu dolu mantar kokoreçimiz oldu. Tadına bakıyorum şu an. Harika ve çok lezzetli oldu. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.